Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugün sizlere inşallah İslam'ın sadece ve sadece yardımlaşma dini olduğunu, efendim sadece bir dostluk dini olduğunu, bize bunu emrettiğini, ancak tabii ki biz bunu yapmazsak bu suç İslam'a ait değildir. O güzel Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor bir sözünde, müminler, Müslümanlar bir vücudun organları gibidir diyor. Onlardan herhangi birisi rahatsız olursa ne yapar? Bütün vücut onun rahatsızlığını, onun acısını hisseder. Bu vesileyle de kardeşler, biliyor musunuz? İslam yardımlaşma ile ilgili, sadaka ile ilgili çeşitli çeşitli hükümler koymuştur. Bunlardan bir tanesi mesela farz olan bir sadaka. Yani farzdır. Yapmazsa günaha girer o insan. Nedir? Zekattır, öşürdür vesaire. İkincisi vacip olan bir sadaka. Bu nedir? İşte fıtır sadakası, fitre vermek gibi. Üçüncüsü nafile olan bir sadaka. Yani verdi, farzı yerine getirdi. Ancak bunun dışında işte Allah için yardım etti. Bir başkası da sadakayı cariye dediğimiz bir sadaka çeşidi var ki bu da bir insan vefat ettikten sonra onun amellerini devam ettiren bir sadakadır. Buna sadakayı cariye diyoruz. Bir gün işte bu mevzuyu böyle ispat eder mahiyette o güzel peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Sadaka vermek her Müslümanın görevidir diyor. Sadaka vermek her Müslümanın görevidir diyor. Diyorlar ki ya Resulallah, peki sadaka verecek bir şey bulamazsa, yani adam fakir, verecek bir şey yok. Bunun üzerine o güzel peygamber Aleyhisselatü Vesselam amelelik yapar, hem kendisine faydalı olur hem de tasadduk eder. Bak, gitti bir yerde çalıştı, amelelik etti, az bir şey para kazandı ama yine de verdi. Dediler ki ya Resulallah, buna gücü yetmezse, amelelik edecek yer bulamadı veya çalıştı o para kendisine yetmedi. Dedi ki darda kalana, ihtiyaç sahibine yardım eder.
Darda kalana, ihtiyaç sahibine yardım eder buyurdular. Dediler ki ya Resulallah, peki buna da gücü yetmezse, dikkat edin, iyilik yapmayı tavsiye eder. İnşallah bizim bu yaptığımız bir sadaka olur. Sizlerle böyle bir sohbetimiz. İyilik yapmayı tavsiye eder. Peki bunu da yapamazsa, yani tavsiye, yani konuşmaya bilmezse, beceremezse, bu durumda şöyle diyor, kötülük yapmaktan uzak durur. Yani kendi nefsini korur. Bu da onun için sadakadır diyor. Evet, şimdi günümüzde bunu niye söyledik? Günümüzde bakıyoruz bazı insanlar işte İslam'a saldırıyor vesaire. Emin olun bunlar cahilliğinden başka saldırmıyor. Veya ben birçok şeyde programda söylüyorum. Bizim gibi efendim böyle yanlış Müslümanlardan kaynaklanıyor. Tabi onların esasında işlerinde hastalık var, o ayrı bir mevzu. Ama bizden de biraz kaynaklanıyor. Evet, demek ki sonuçta her durumda sadaka vermek. Hatta diyor ki Subhanallah demek sadakadır, Elhamdülillah demek sadakadır, La ilahe illallah demek sadakadır vesaire. Evet, hayatı böyle boş bir alan içinde bırakmamak gerekir. Rabbim bizleri kendisine hakkıyla kul, Habibine, o güzel peygamberine hakkıyla ümmet olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.